Ya ölüp gideceksiniz. Bir daha gencelmeyeceksin. Gidiş o gidiş. Gidişinizi bari güzel yapın. Kur'an üzerinde ölün. Elinizde zikir aleti tesbihle ölün. Toruna Allah'tan bahsederken ölün. Elinizi öpmeye gelen yeğenlerinize bir 10 TL sıkıştırırken yavrum artık yaşın gelmiş örtünmen lazım diye bir şeyler hatırlatırken. Niyet ettim Allah için asker arkadaşım ziyaret edeyim, Allah için ziyarette ölün. Ne olur secdede ölün, duada ölün. Ya şu insanların gömeceksiniz, gömüleceksiniz. Ebedi ve ezeli olan Allah'tan bahsedin. 6666 ayet Kur'an'dan bahsedin. Ya her yönü birbirinden mükemmel Hazreti Muhammed'den bahsedin. Biraz güzel şeyleri konuşun. Ya rahmetliğin ağzından bal damlardı, yüzünden nur fışkırdı. Ah dedeciğim, ah neneciğim diye. Ne olur hayatınızın ya aracı ölüm garajı olan mezara Müslümanca park edin, Müslümanca ha. Kaza namazlarınızı gözden geçirin. Dizinize yaslasın torunlar, bağrınıza yaslayın torunlarınızı, tatlı tatlı onlara Allah'ı anlatın. Hiç bahsedilmiyor, kusura bakmayın. Sabahtan akşama kadar ellerinde cep telefonları. Hayatı tatlı bitirin. Allah'a giden birisi olarak toparlanın. Cennete gitmek isteyen birisi olarak koordinatlayın kendinizi. Cehennem var, istediğiniz kadar sallayın. Hutama, sakar, sair, hepsinin tek özelliği var. Allah söylüyor ateş, ateş, ateş. Ya Allah'ın mülkünde Allah'a yamuk yapmanın, Allah'ı dinlememenin, kitabını çiğnemenin, peygamberini hiçe ve yoka saymanın, Kabe'yi görmemezden gelmenin büyük bir hesabı var. Bu zor hesaba diyorum ki ben işte. İnşallah tatlı gidelim.